Bir dakika bir dakika.
Diye var ya.
Şş, gelin şurada bir toplantı yapacağız. Şş, gel gel. Gel bir gel. Şş, gelsenize oğlum.
Hı.
Bak şimdi üçgen biçimde birbirimize takacağız, tamam mı? Ben Halilcan'a takacağım. Halilcan İsmail'e takacak. İsmail karşı takıma takacak.
Neyi lan?
Yok bir şey, tamam hadi devam edelim.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Kafa yedi. Piç. <laughs> Amcık.
Beli kırıldı lan adamın öyle sürekli.
<laughs> Amına kodum ya.
Efsane gitti yemin ederim. Yok böyle.
Ölmedi ya şak ya. Ulan bir kaçıyor var ya.
Yok böyle bir şey. Oo, ne
Oradan bana bir red atan olursa. Oğlum o bizden önce nasıl gelir?
Oha!
Oha.
Bıçak attı bıçak.
La oha.
Oha, 9 tane saymadı.
<laughs> Öyle amına koyayım, bu kadar vurdum. Ölümsüzlük kaçmış. Lan ne kaçıyordu orada ateş ya.
Efsane gitti yemin ederim. Tebrik etmemiz lazım ya.
O red atanın. <laughs> Ah siktir ya.
Adana'da patladı.
Adanalı vurdu. Evet, Halilcan TK 2015 izliyoruz.
Halilcan.
Restliyor lan. Restliyor lan. Sağında lan. Restliyor lan. Bak şimdi düf diye kafadan yiyecek.
Bıçağı yedi bu, bıçağı yedi, bıçağı yedi, bıçağı yedi abi.
Bıçağı yedi, bıçağı yedi.
Bıçağı yedi.
O can yandı mı?
<laughs> Ağzına uzattı silahı bildiğin. <laughs> Al buna konuş dedi. <laughs>
<laughs> Mikrofona konuştayım.
Ne alaka ama. Yemiyor. Blood Bey cicişleri kurtarmalar falan neden? Yokluk, ne yapalım? <laughs> Oha, o ateş mi öldü lan? Bir canı var la.
Hayda.
Bir canı var lan.
Osursan ölecek.
Beni restler misin? Halilcan canım arkadaşım. Bak ya. Bak ya. <clears throat> Aşkım sakin olsan. <laughs>
Tamam zaten.
Ya tamam, sanki sen oradan geçebileceğini falan mı sanıyorsun ya?
Salak ben atmıyorum ki, Halil atıyor. <laughs>
Nasıl ölmedi ya? Of.
Oo.
Senin ağzını <laughs> yerim ben. Ulan. Rezliyor rezliyor. Ezdigla. Yok artık. İsmail niye sıkmıyorsun lan? <laughs>
Ne?
Oğlum vursana adamı. <laughs> Baga girdiler. Lan Alican. Gel beni resle. Dönerek beni resle Alican. Dönerek beni resle bak. Sağındayım, sağında.
User joined your channel.
Halil VS'de misin kanki? Halil.
VZD 100. Vay helal İsmail.
User left your channel.
Eyvallah.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor la?
Oha!
Hayda.
Oha, o yok lan.
3 tane vurdu lan vücuda.
Ne diyor?
<laughs> Kelle güzelmiş. Oha. Vuramadım. Lan görmedim Alican.
Mavi takımda ölen yok.
Gel gel, dönerek bizi reste ya. Ölmezsin zaten. Kafayı göm yere, bizi reste. Kafayı göm, kafayı göm. Öldün. Halilcan gel şimdi bana gel bir de. Üf. İsmail benim 500 canım var. Beni neden restlemedin? Ha? Beni neden restlemedin? Benim 500 canım vardı.
Mavi takımda ölen.
Lan beni reste. Ben de Alican'ı restleyeyim işte ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya vuramıyorsun işte İsmail. Tamam tamam, öldün öldün öldün, kesin öldün. 5 can. Bir dakika, niye restlemiyorsun? Niye?
Abi neyi restleyeyim seni? Sen neredeydin?
Seni bir daha restlersem.
Halil'i restledim işte. Halil'i restledim işte.
Oğlum Halil'in 100 canı var, benim 500 canım var.
Ne bileyim.
Git lan tipsiz. <laughs> Sikeyim ben kaldım. Siktir git ya.
3-3 oldu şimdi ona göre.
3-3 olmuş Halilcan. Onu nasıl restledi lan?
Bıçaklayın beyler. İşte böyle.
Al işte ya.
İşte gitti bıçak.
Halilcan baltayı var, öcünü aldı ha. Fena öcünü aldı.
Baltayı koydu. Helal avradım.
Helal avradım.
Çıkartıp masaya vurdu.
Hani bıçağı? Hani yok.
<laughs> O ema.
<laughs>
Geç kuma.
Kes kuma. Bak bak bak.
Oo.
Hızlı vuruyor ya. Bana res at. Bana res at.
Dur bir ya, atacağım ya. Uydum.
4-4.
Haydi şunu. Halil amcanın yüzünden.
Ay. TS'siz alımda koş.
Klanı birinci yapacağız diye var ya.
Şş, bir dakika bir dakika. Şş, gelin şurada bir toplantı yapacağız. Şş, gel gel. Gel bir gel. Şş, gelsiniz oğlum.
Hı.
Bak şimdi üçgen biçimde birbirimize takacağız, tamam mı? Ben Halilcan'a takacağım. Halilcan İsmail'e takacak. İsmail karşı takıma takacak.
Neyi lan?
Yok bir şey, tamam hadi devam et.
Neyi takacağız oğlum?
<laughs> Yok. Yürü tamam yürü, yok bir şey ya. O sanki kafa yedi. Bacak yedi.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Aha. Base var mı?
Aa.
<laughs>
Görev kazandı.
Ya ama şey. Ya ama şey.
Ne?
Evet.
Oğlum uçuyor karakter be.
Makinelere karşıyım.
Kes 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 kes. Hadi kesiyoruz hadi. Ya da mermisini bitirelim, mermisini. Beyler mermisini bitirelim. Canlar çok zaten. Bomba falan atın. Red'e otursun.
Aynen ölmemeye çalışın. Mermisini bitirek.
Ölmeyin ölmeyin.
Aynen aynen aynen.
Mermisini bitirelim.
Vurmayın. Çünkü ben...
Restleyeceğini vururuz. Rest yapacağım. Dur dur Halilcan bekle. Ben restleyeceğim. Sen mi restledin? 90 canı diyor. Dur restlemeye gitti o.
Şimdi Turan'la taktiğini yapın beyler, bıçaklayın.
Birini vurun. Tamam öbürü kalsın.
Turan'la taktiği devam.
Felç o felç. Vurmayın. 108 canım var.
Hadi. Ne yapıyorsun lan çürücü adamın üstü?
<laughs> Adam mermisini bitiriyoruz.
Ne kadar mermisi kaldı diye bir mesaj atır hayrına bu.
Aynen. Buradan oraya zıplıyor mu lan? Oha. <laughs> Ya yapı kayı.
Dur lan yapma da adamı seyredeyim.
Restliyor lan.
Aha zoom tutun.
<laughs> Restleyemedi.
Resmedi lan.
<laughs> Korktu.
Bunu resliyor, bunu resliyor. Gelin.
Tamam tamam bekle bekle bekle.
Mermisi de.
96 canım var benim. Bekle dur bekle.
Ve vurmayın.
Oğlum bir vurasım <laughs> var araya vurmayacağım ama.
Benim res hakkım yok bu arada ha, söyleyeyim.
Tamam benim var benim var.
Aa resliyor.
Güzel. Bitti bitti resi bitti.
Gene mermi.
Vurmayın vurmayın. Fake atıyor bak vuracak bende. Vurma bıçaklama canı çok az canı çok az canı çok az.
Baba aynen aynen. Ah!
Al işte.
Ben restlerim.
Lan resleyin lan.
İyi bari kaldırdım son anda. Bitsin bitsin mermisi bitsin.
Oğlum güçlü kullanıcısı varsa şeyden alma.
Bomba atıyor.
Lan lan ölme lan. <laughs> Bıçak geliyor.
Taktiği yeni çözdü bu.
<laughs>
Vur ya.
Lan vur.
Oo.
Reste reste reste.
<laughs> Resle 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 resle.
Son 10 saniye.
Kaç canı varmış mübareğin ya?
<laughs> Zaten bir saniye vardı.
Abi.
Yapacak bir şey yok.